İnternet ve eğitim sektöründe hizmet vermekte olan Hedef Network firmasına konuk oldum. Firma ortağı ve saha organizasyon yöneticisi Sayın AbdulKadir Biber gerçekleştirdiğimiz röportajlarımızı sizlerle paylaşıyoruz.
Network marketing sektörüyle iki bin beş yılında üniversite öğrencisiyken tanıştım ve üç yıl gibi bir süreç network marketing sektörünü tanımakla meşgul oldum. Şirketleri, sistemi, işleyişi, kazanç modelini, insanlara neler sunduğunu, şirketlere neler sunduğunu, ülke ekonomisine neler kazandırdığını ciddi manada araştırma yaptım ve bu sektörde çalışmaya karar verdim. iki bin yedi yılında yerli bir şirketle tanıştım ve o şirkette ciddi bir organizasyon kurmaya karar verdim. iki bin yedi ve iki bin on bir yılları içerisinde yirmi iki yaşındayken dört yıllık kısa bir zaman zarfında yüz otuz bin kişilik bir organizasyon gerçekleştirerek Türkiye'de bir ilk imza attım. Ve o çalışmaların vermiş olduğu azim, heyecan ve tecrübeyle daha sonraki süreçte gelen teklifleri kabul etmekle birlikte danışmanlık sürecine başlangıç yaptım. Gerek yerli şirketler, gerek uluslararası şirketler olmak üzere yaklaşık üç yılda bu şirketlere sistem kurulumu ve aynı zamanda saha danışmanlığı anlamında hizmet verdim. Tabii bu hizmetleri vermekle beraber kendi şirketimi kurmak gibi bir hedef gerçekleştirdim. Daha sonraki süreçte kendi şirketimizi kurmak adına yirmi dokuz Ekim iki bin on ikide markamız olan Hedef Network'un çalışmalarını yaptık ve network marketing sektörünü Hedef Network'ta tanıştırdık. İsmimiz birazcık da oradan geliyor. Network marketing sektöründe ciddi hedefler olan bir şirket kurmayı amaçlıyorduk ve hem hedefi hem de network'u bir arada buluşturup Hedef Network markasını oluşturduk. Bu sektörde en önemli olan hadise tabii ki sunmuş olduğunuz altyapıdaki kalitenin çok güçlü olması ve sunmuş olduğunuz hizmetlerin arkasında durabilir olmanız. Bu sektörde birçok şirketin açılıp ve kapanma hadisesi aslında buna dayanıyor. Yani sunmuş olduğunuz bir kazanç modeli, bir ürün yapısı, bir hizmet altyapısı çok önemli. Bu konuda eğer müşteri memnuniyeti demiş olduğumuz hadisede yüzde yüz veya yüzde yüze yakın bir memnuniyeti sağlarsanız istikrarlı bir şekilde uzun vadede bu sektörde yer edinebilirsiniz. Biz Hedef Network olarak buna çok dikkat ediyoruz. Bu şirkette zaten en önemli özelliğimiz şudur ve Türkiye'de bir ilk olma özelliğidir bunlar. Biz yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuş bir şirket, aynı zamanda bütün altyapısını şirketin içerisinde çözümlemiş, geliştirmiş ve yönetmiş olan bir şirketiz. Bu konuda temsilcilerimiz ve bizi temsil eden, e, bireyler, liderler, e, çözüm ortaklarımız bunun gururunu yaşamakta.
AbdulKadir Biber eğitimcilerin eğitimlerinden ve network sisteminin faydalarından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Hedef Network'un saha organizasyon yöneticisi olmam itibariyle asıl ağırlıklı çalışmalarım zaten o alanda gerçekleşiyor. Sahanın işlerini kolaylaştırabilmek, onlara pratik çözümler üretebilmek adına biz öncelikle Ee, belki sıkça vurguluyorum ama yine Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyan Kelebek Akademi kuruluşunu gerçekleştirdik. Kelebek Akademi saha organizasyonumuzu çok ciddi manada kolaylaştırıyor ve profesyonelliğe taşıyor. Çünkü Kelebek Akademi insanların ihtiyacı olan bilgi ve donanımı kitaplaştırıp kendine özgün eğitmenleriyle, eğitim modelleriyle insanlara sunmakta. Tabii ki biz bunları sunmak için e, kamplar, seminerler, eğitim organizasyonları, şirket içerisinde ciddi manada liderlerimize özel gerçekleştirmiş olduğumuz eğitimcinin eğitimi programları gerçekleştiriyoruz. Profesyonel manada insanlara hizmet veriyor ve aynı zamanda o insanların kaliteli bir şekliyle bu işi öğrenmesini sağlıyoruz. Biz bir Ocak iki bin on beş tarihi itibariyle saha organizasyonlarımızı başlatmış bir şirketiz. bir Ocak iki bin on beşten günümüze yaklaşık on bir aylık bir sürecimiz söz konusu. on bir aylık süreç içerisinde Hedef Network beş farklı ilde beş farklı kamp organizasyonu gerçekleştirdi. Yine beş farklı ilde beş farklı büyük seminer gerçekleştirdi. Yine şirket merkezi içerisinde eğitim sınıfımızda liderlerimize özel eğitimci eğitimi programı gerçekleştirdik. Tabii ki bunlar insanlara çok ciddi manada faydası oluyor ve katılan insanların istikrarlı bir şekilde bu, bu programlara devam etmesi onlar için çok ciddi manada bilgi birikimi sağlıyor. Zaten biz de başlangıç aşamasında iki bin yedide bu sektöre başlangıç yaptığımı, ciddi başarılar elde ettiğimi söylemiştim. Aynı zamanda ben de sahadan gelen birisi olduğum için sahadaki insanların nasıl başarılı olacağını çok iyi biliyorum ve onlara göre bir e, strateji geliştiriyorum. E, Türkiye koşullarında on sekiz yaş üzeri herkes bizi temsil edebilir ve resmi bir haliyle çalışabilir. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. E, yalnız şuna dikkat etmek gerekir. Web sitesi günümüz şartlarında, bizim asıl sunmuş olduğumuz alan web sitesi olduğu için günümüz şartlarında ciddi manada artık bir ihtiyaç haline dönüştü. İnsanların şunu görmesini istiyoruz biz Hedef Network olarak. Belki şu an çok ciddi manada web sitesinin kıymeti anlaşılmıyor. Belki Avrupa'ya nazaran biraz geriden gidiyoruz bu konuda ama bilişim ve internet artık hayatımızda kaçınılmaz bir konumda. Herkesin cebinde kesinlikle bir cep telefonu mevcut. Bunları, bu teknolojiyi anlamlı kılan aslında bir web sitesi. Girmiş olduğumuz bütün bilgisayarımızda, tabletlerimizde, cep telefonlarımızda bir web sitesine giriş gerçekleştirmiş oluyoruz. Bizim Hedef Network olarak, olarak ise insanların cebindeki vazgeçilmez hale gelen teknolojiyi kazanca dönüştürüyoruz.
Gelecek hedeflerine değinen Abdulkadir Biber sözlerini sürdürüyor.
Biz öncelikle Türkiye'de en iyisi olma gayreti ve hedefi içerisindeyiz. Ülkemizde çok güçlü olmalıyız ki diğer ülkelere açılım gerçekleştirdiğimiz zaman bunun haklı bir gururunu insanlara sunabilelim. Biz ayakları yere basan bir şirket, aynı zamanda insanlara istikrarlı bir şekliyle bu işi sunan bir projeyiz. Bu noktada uluslararası bir platformda ülkemizin ve aynı zamanda Hedef Network'un bayrağını dalgalandırmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili ciddi manada altyapı çalışmaları, aynı zamanda diğer ülkelerde organizasyon çalışmalar, saha çalışmaları ve web sitesi noktasında da sunucu, server gibi altyapı çalışmalarımızı başlatmış durumdayız. İnşallah çok kısa bir zaman zarfı içerisinde uluslararası platformda Hedef Network'u Dört nala koşturacağız diyoruz.
Herkesi ilkesi doğruluk ve dürüstlük olan firmaları ile birlikte yürümeye davet eden AbdulKadir Biber, sözlerini birlikte yürüyelim, birlikte kazanalım diyerek sonlandırıyor.
Temeli doğruluk, dürüstlük, adil bir kazanç planı ve şeffaf bir anlayış üzerine kurgulamış olduğumuz Hedef Network ve Kelebek Akademi için aziz milletimize şunu söylemek istiyoruz. Mesajımız budur. Bir olalım, birlik olalım. Gelin hep birlikte yerli sermaye olan Hedef Network'u uluslararası bir platforma taşıyalım. Hem siz kazanın, hem biz kazanalım, hem de ülkemiz kazansın.
Oh, I believe there's someone watching over you. They're watching every single thing you say.